Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde 47. Vücutta bir şeye tabi olan hükümde dahi ana tabi olur. Mecelle maddesi bu. Tırnak içerisinde yazalım. Varlık bakımından bir şeye bağlı olan şey hüküm bakımından da ona bağlıdır. Et-tabi'u tabi'u Arapçası. Yine mecelle maddesi devam ediyor. Yıldızlı parantezler mecelle maddesi. Önce paragraf okuyalım. Binaen ala zalik, yani vücutta bir şeye tabi olan hükümde dahi ana tabi olduğuna binaen bir gebe hayvan satıldıkta vücutta ol hayvana tabi olan, yani karnındaki yavrusu hakkında hıynü beyde bir söz ceryan etmese, yani yavrusuyla beraber denilmese bile ol yavru dahi ol hayvana tabi satılmış olur. O zaman tırnak dediğimde mecelle maddelerini tırnak içerisine alıyoruz. Tırnak açalım. Dolayısıyla tırnağı kapattık. Yani varlık bakımından bir şeye bağlı olan şey hüküm bakımından da ona bağlı olduğu için tırnak açıyor. Bir gebe hayvan satıldığında tırnağı kapatıyoruz. Varlıkta o hayvana bağlı olan, yani tırnak açıyoruz, karnındaki yavrusu, tırnağı kapatıyoruz, hakkında satış esnasında herhangi bir söz söylenmese, yani yavrusuyla beraber denilmese bile o yavru, tırnak açıyoruz da tırnağı kapatıyoruz, o hayvana tırnak açıyoruz, bağlı olarak satılmış olur, tırnağı kapatıyoruz.
Yeni bir paragraf. Fakat hînü beyde karnındaki yavru istisna olunarak yalnız hayvan satılır ise bey fasit olur. Fakat dediğine göre önceki paragrafın devamı bu. Fakat satış esnasında karnındaki hayvanın karnındaki yavru satış dışı bırakılarak sadece hayvan satılırsa o satış fasit olur. Hayvanın karnındaki yavrusunun mebiden istisnası bey-i müfsit olmasının sebebi hayvanın karnındaki yavru ol hayvanın ayak ve kuyruğu misüllü eczai vücudundan bir cüz gibi olmasıdır. Paragraf olabilir bu. Hayvanın karnındaki yavrusunun satış harici bırakılmasının satışı bozmasının sebebi veya bozuk kılmasının diyor ama bozması diyelim biz. Hayvanın karnındaki yavrunun o hayvanın ayak ve kuyruğu gibi vücut parçalarından bir parça gibi olmasıdır. Bir hayvanın hînü bey'inde baş ya kolları veya diğer bir uzvu istisna olunsa bey fasit olacağından karnında olup da uzvu gibi olan yavrunun istisnası dahi bey'i ifsat eyler. Paragraf olsun. Bir hayvanın satış sırasında başı, virgül, kolları veya herhangi bir organı satış dışı bırakılacak olsa satış fasit olacağından hayvanın karnında olup organı gibi olan yavrusunun satış dışı bırakılması da satışı fasit kılar. Keza bir gebe hayvan icar olunur iken karnındaki yavrusu istisna olunsa icare fasit olur. Bunun gibi gebe bir hayvan kiralanacakken karnındaki yavrusu satış dışı bırakılacak olsa kira akdi fasit olur. Kezalik bir gebe hayvan terhin olunurken karnındaki yavrusu rehniyetten istisna edilir ise rehin fasit olur. Aynı şekilde gebe bir hayvan rehin verilirken karnındaki yavrusu rehin işlemi dışında tutulursa rehin fasit olur. Lakin rehni fasitte mürtehin rahinin rızasıyla kabz edildiği takdirde deynin ifasına kadar merhunu nezdinde imsaka haklı olduğundan rehin sahih hükmündedir. Paragraf devam etsin. Fakat fasit rehin akdinde rehin bırakılan şey, rehin bırakılan kişinin rızasıyla kabz edildiğinde borcun ödenmesine kadar rehin bırakılan malı yanında tutmaya haklı olduğundan bu rehin sahih rehin hükmündedir. Binaenaleyh yavrunun istisnasıyla hasıl olan fesattan rehnin rehniyetine hükmen zarar terettüp etmez. Paragraf devam etsin. Önceki paragrafa ekleyelim bunu da. Dolayısıyla yavrunun satış dışı bırakılmasıyla ortaya çıkan bozukluktan, parantez içerisinde fesat diyebilirsin, rehinin rehinlik hükmüne zarar gelmez. Ve keza bir gebe hayvan hibe veya vasiyet olunsa karnındaki yavrusu dahi ona tebaan hibe veya vasiyet olunmuş olur. Aynı şekilde gebe bir hayvan hibe ya da vasiyet edilse karnındaki yavrusu da ona bağlı olarak hibe ya da vasiyet edilmiş olur. Ve hatta hibede yavru istisna olunur ise bu istisna batıl olduğundan hayvan karnındaki yavru ile beraber hibe olunmuş olur. Paragraf devam etsin. Hatta hibe işleminde yavru hibe dışı bırakılacak olsa Bu işlem geçersiz slash veya parantez içerisinde batıl olduğundan hayvan karnındaki yavru ile birlikte hibe edilmiş olur. Vasiyete gelince anda istisna sahih olduğundan bir gebe hayvan karnındaki yavrusu istisna olunarak vasiyet olunduğu surette vasiyet ve hem de istisna sahih olur. Gene paragrafı ekleyebiliriz veya ayrı paragraf yapalım. Vasiyete gelince noktalı virgül, bunda işlem dışı bırakma geçerli olduğu için gebe bir hayvan tire karnındaki yavrusu işlem dışı bırakılarak tekrar tire vasiyet olunduğu zaman hem vasiyet hem de işlem dışı bırakma geçerli olur. Ve binaenaleyh vasiyet edenin musırran ala isaiha vefatında musaleh yalnız hayvana malik olur. Ve yavru ise vasiyet edenin veresesine müntakil yani terekesinden madud olur. Paragraf devam etsin. Dolayısıyla vasiyet edenin vasiyet şartları çerçevesinde vefat ettiği zaman lehinde vasiyette bulunulan kişi sadece hayvana sahip olur.
Ve yavru veya ve'ye gerek yok. Yavru ise vasiyet edenin mirasçılarına intikal eder. Yani miras bıraktığı mallardan sayılır. Kezalik örfü beldede mebi ve mevhub ve musabihin şamil olduğu her şey min gayri zikrin bey ve hibe ve vasiyette dahil olur. Bunun gibi belde örfünde satım, hibe ve vasiyet kategorisinde olan her şey akit esnasında konuşulmaksızın satış, hibe ve vasiyete dahildir. Mesela zeytinlik bey ve hibe ve vasiyet olunmasında zeytin ağaçları min gayri zikrin dahil olur. Paragraf devam etsin. Mesela zeytinliğin satışı veya hibesi ya da vasiyeti sırasında zeytin ağaçları zikredilmeksizin bu işlemlere dahildir. Yani zeytin ağaçları dahi bahçenin satılmasıyla satılmış ve hibe olunmasıyla hibe edilmiş ve vasiyet edilmesiyle vasiyet olunmuş olur. Paragraf devam etsin. Yani zeytin ağaçları da bahçenin satılmasıyla satılmış, virgül, hibe edilmesiyle hibe edilmiş, virgül, vasiyet edilmesiyle vasiyet edilmiş olur. Ve keza mebi'in cüz'i hükmünde, yani garaz-ı iştiraya nazaran mebiden infikaki kabil olmayan şeyler min gayri zikir beyde dahil olur. Paragraf. Aynı şekilde satışa konu olan bir malın bir parçası hükmünde olan, yani alışveriş işleminin maksadına bağlı olarak satışa konu olan maldan ayrılması mümkün olmayan şeyler zikredilmeksizin satışta dahildir. Mesela kilidin bey'inde miftahı ve sütü için alınan ineğin bey'inde süt emen yavrusu min gayri zikir dahil olurlar. Mesela kilit satışında kilidin anahtarı, sütü için alınan ineğin satımında süt emen yavrusu satışta zikredilmeksizin, şöyle diyelim, zikredilmeksizin satışta dahildir. Ve kezalik mebi'in tevabi'i muttasılayı müstakırrasından olan şeyler min gayri zikir beyde tebean dahil olur. Bunun gibi satışa konu olan mala diyelim, satışa konu olan mala bitişik olarak parçası konumunda olan şeyler zikredilmeksizin satışa konu olan mala tabi olan şeylerdir. Mesela bir konağın beyinde mihalen nemş kilitler ve yerli dolaplar ve çer çopa ve kaplanmış müşamma ve hasır ve minderlikler gibi yerli olmak üzere mevzu ve mebna olan şeyler ve hududu dahilinde olan bahçesiyle tarik-ı amma yahut çıkmaz zokağa musıl olan yollar ve bahçe ve arsa beyinde müstakar olmak üzere mağrus ağaçlar pazarlıkta tasrih olunmasa dahi mebiden ayrılmayıp beraber satılmış olurlar. Mesela bir konağın satımında mıhlanmış kilitler, kapılara çakılmış olan kilitler, yerleri belirli yerlerde olan dolaplar, çarçopa, çerçöp diyor gibi geldi ama başka bir manası mı var diye de aklıma geldi. Çarçopa neymiş? Çarçube, çerçeveymiş. Çerçeveler ve yerlere kaplanmış muşambalar, müşemma, gene de bir bakayım sözlüğe ya. Evet, yerler örtülen şeyler. Hasır ve minderlikler gibi yere serilmek üzere yapılmış olan şeyler ve konağın sınırları içindeki bahçesiyle genele ait yol yahut çıkmaz sokağa ulaştıran yollar ve bahçe ve arsa satımında yerleşik olarak bulunan ağaçlar pazarlıkta açıklanmasa bile satılan maldan ayrılmayıp birlikte satılmış olur. 48. maddeye geldi. Oraya işaret koyalım, orada kalalım. Hem dinleyen de az zaten, öğrenciler sınavda olduğu için. Bugünkü dersi burada bitirelim.